Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü vlogumuzda ne yapacağız? Ben sandığımın içini düzenleyeceğim arkadaşlar. Birazcık dağılmış. Şimdi size göstereceğim ve düzenlemeye başlayacağız. Sandığımı düzelttikten sonra da artık günümüz nasıl geçer bilmiyorum. Ona bir şey diyemiyorum. O yüzden videoyu başlatmışken devam edelim diyorum. Hadi gelin videomuza başlayalım artık. Evet, açıyorum arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz.
Birazdan düzenleyeceğim. Arkadaşlar ben sandığımın için düzeltmeye başladım. Şöyle bakın, size bunu göstermemiştim. Annem şöyle bir, nasıl diyeyim, yatak örtüsü de almıştı. Bu da çiçekli bir yatak örtüsü. Açmak istemiyorum. Arkadaşlar bakın, bu da mutfak dolabı yani takımından arkadaşlar. Bu da şöyle buzdolabı örtüsü. Yani yıkayıp katlamıştım. O yüzden hani örtmedim daha, aslında çıkarayım yani. Buzdolabının üzerine sereyim artık. Arkadaşlar o takımın bir de masası var. Yani açmayayım yani bunları da. Masası da arkadaşlar şu gördüğünüz şekiller var ya. Şunları da yine annem kendi çeyizinden çıkarıp yaptırdı. Gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel. Tabii benim masama biraz küçük <laughs> geldi örtü. Çünkü benim masam büyük. Benim masamda sıkıntı var. Yoksa kullanıyorum normalde.
Anneciğim.
Arkadaşlar size bir de şunu da göstermek istiyorum. Bu iki yastıklı bir yatak örtüsü takımı arkadaşlar. Bunu da kayınvalidem vermişti çeyizimde. Yani eşimin çeyizi oluyor. Şöyle. Bunun bir de çarşafı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sandığımın içini düzenlemeye devam ederken size kayınvalidemin verdiği yatak örtüsünün takımını göstermiştim. Şimdi onun örtüsünü göstermek istiyorum. Ben bunları size çeyiz vloglarımda göstermemiştim. Fakat şimdi de bir çeyiz vlog gibi bir şey oldu. Çok açmayayım. Arkadaşlar bakın. Bu da böyle. Nasıl, beğendiniz mi? Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da yerine katlayıp yerleştirelim. Ama onun öncesinde size bir de iki şey daha göstereceğim. Son olarak yani. Birincisi bu arkadaşlar. Bizi Antalya'dan takip edenleriniz var mı arkadaşlar aranızda? Bakın bunu kardeşim Antalya'ya gitmişti. Oradan bize şöyle hediyelik getirmişti. Fakat benim şu an asacak bir yerim olmadığı için böyle sandıkta duruyor. Hani kırılır bir şey olur diye saklıyorum. Artı olarak size son olarak nişan tepsimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunu da yine kardeşimle beraber hazırlamıştık. Şöyle göstereyim. Makasının süsüne kadar kardeşim ayarladı. Yani T6 yıl öncesine kadar gitmiş oldum böylelikle. Yani hazır değil arkadaşlar. Biz kendimiz aldık, ayarladık. Yani tepsiye aldık.
Öyle çok bir şey değil yani. Böyle 6 yıl öncesine göre bu şekilde bir nişan tepsim vardı. Söz yüzüklerimiz şu kutuların içindeydi arkadaşlar. Öyle. Umarım beğenmişsinizdir. Ben şimdi işlerime devam edeyim. Bu geri kalanları sandığa kaldırayım ve kapatayım.
Anne.
Bu da kalmış arkadaşlar. Bunu da koyayım sandığıma. Nazar boncuğumuz olsun. Arkadaşlar ben şimdi yine geldim Eslem Sare'ye çorba yapmaya. Yani Ebrar'ına da yiyecek. Yine un çorbası yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Zeytinyağı döktüm arkadaşlar biraz. Bir yemek kaşığı kadar da un koydum. Biraz da et suyu ve normal sıcak su. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağım. Zaten bunun tarifini vermeme aslında gerek yok ama zaten geçenlerde vermiştim. Sadece tek farkı geçenlerde verdiğimde içine tel şehriye de atmıştım arkadaşlar. Bu arada burada da etim pişiyor. Kemikli et çıkarmıştım. Artık üzerine ne atarım bilmiyorum. Patates mi olur, fasulye mi olur bilmiyorum. Bakın çorbam böyle kaynamaya başladı. Yapacak olanlara, bebişlerimize afiyet olsun. Benim çocuklarıma da afiyet olsun. Arkadaşlar benim de şu mor çiçek, mor yapraklıdan var. Fakat buna birkaç gündür su vermediğim için bu kurumuş. Bugün verdim. Bunun adı galiba telgraf çiçeğiymiş. Yani ben mi yanlış anladım bilmiyorum ama evet Ebrar'ın ismi telgraf çiçeğiymiş. Ben öyle öğrendim. Yani videoda öyle gördüm arkadaşlardan. Sanırım öyle. Bilmiyorsam beni bilgilendirin. Ay, at bakalım. Ne güzel oynuyorsunuz ya. Hadi kardeşin de atsın mı?
Ben oynuyorum.
Tamam hadi sen at, sonra da kardeşin oynasın.
Biliyorum arkadaşlar.
<laughs> Ebrar Lina da şey yapıyor. Ben oyun oynuyorum arkadaşlar diyor. <laughs> Eslem Sare. Evet arkadaşlar, bir gün daha bitti. Bu vloga yarın da devam edeceğim. Fakat bakın şöyle hazırlandım.
Eşim geldi. Dışarı çıkacağız şimdi. Aşı yaptırmaya gideceğim.
Ben
Covid-19 3. doz aşısı arkadaşlar.
süt almayacağım.
Lütfen sizler de aşınızı yaptırın. Rahat edin diyorum. Şimdi biz hazırlandık. Eşimi çok bekletmeden artık hastaneye gidelim. Herkese ikinci günden yeniden merhabalar arkadaşlar. Dün vloga çok devam edemedim. O yüzden dedim vloga ikinci günde devam edeyim. En son Covid aşısına gidecektik biz arkadaşlar. Ama Covid aşısına gidemedik. Bilin bakalım niye gidemedik? Poliklinik kapalıydı. Yani aşı polikliniği kapalı olduğu için gidip aşımı yaptıramadım. O yüzden tekrardan daha sonra gideceğim. Covid 3. doz aşımı yaptırmak için arkadaşlar. Demek ki dün akşam <laughs> nasip değilmiş. Olsun, sıkıntı değil. Neyse ben bugün de ne yaptım arkadaşlar? Sabah uyandık işte. Klasik kahvaltı, ev işi falan filan derken onları çekmedim. Yani dünkü kahvaltıyı çekmiştim arkadaşlar. Ne yaptım? Size hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın. Hani hatırlıyor musunuz? Bakın meyve suyu yaptım. Hani hatırlıyor musunuz? Sizinle beraber vişneleri poşetlere koyup buzluğa atmıştık. Şimdi o vişneleri çıkarıp meyve suyu yaptım arkadaşlar. Daha şekerini falan atmadım. Öyle bakın. Daha dumanı üstünde ya. Görüyor musunuz? Evet. Şekerini atacağım. Daha sonra da en doğalından meyve suyunu içeceğiz arkadaşlar. Bugün de artık nasıl olacak bilmiyorum. Günümüz nasıl geçecek, devam edecek bilmiyorum. Gün içinde neler yaptığımıza dair sizlere yine çekim yaparım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şöyle yüklük kısmını da düzenledim. Bugünkü işlerimden bir tanesi o oldu. Orayı size tam göstermedim ama çünkü hem çekim yapmak hem de işi halletmek çok zaman alıyor. Ben de o yüzden yüklüğümü çekim yapmadan önce düzenledim ve size öyle göstermek istedim. Bu arada Eslem Sare'nin çığlığını <laughs> duyuyorsunuz arkadaşlar. Bugün de çığlık atıyor. Bakalım her gün bir şey öğreniyoruz. Balkondaki masayı da içeri almıştık arkadaşlar. Koridordaydı. Şimdi de ben bu odaya getirdim arkadaşlar. Hani bu çocuklara verdiğimiz odaya. Bakın üzerine de çiçeklerimi koyacağım. Şimdi diğer çiçeklerimi de getireceğim. Bakın yavaş yavaş çiçekleri getirmeye başladım. Bakın bu da uzamış. Görüyorsunuz. Ne oldu Eslem Sare? Neye gülüyorsun sen?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani iki günümüz böyle geçti. Hani iki günlük vlog olmuş oldu. Bizi buraya kadar izlediğiniz için, bu günlerimize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bizden desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Destek olmak için lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ailemize yeni katılan arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.